Beyaz bir buluttan bir gün ansızın bir karanfil düştü parmaklarıma. Gözlerine kuşlar uçtu bir kızın, elleri karıştı ırmaklarıma. Islak bir rüyadır bende karanfil. Ruhum kokusunun dilencisidir. Bu yorgun bir alev damlası değil, büyük yangınların habercisidir. O kızıl bir deniz, bense tenhayım. Onda umut, bende yalnızlık büyür. Ne dünya sonsuzluk, ne ben dehayım. İçimde sadece şairler uyur.